Beyblade, Beyblade, let it rip. Let's fight an epic battle. Face off and spin the metal. No time for doubt now. No place for backing down. Beyblade, Beyblade, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. Spin out the blade now. Bring on the power. Right to the top, yeah. We're never giving up. Here comes Metal Fusion. Let's go, Beyblade, let it rip. Metal Fusion, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. This is it, get a grip, let it rip.
Güçlü bağlar.
Aa! Ah!
Olamaz.
Ha! <laughs> Çok üzücü ama ikiniz için de maç sona erdi.
Ha?
Ha?
Bu durumda ikinizin de Beyblade'inin Rayuga'ya yem olmasına ne dersiniz?
Aa!
Hemen şimdi.
Aa!
Ha?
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 Ah. Yine mi sen?
Ha?
Phoenix.
<laughs> Çok garip. Görünüşe göre hayatta kalmayı başarmışsın.
Ha?
Neden bahsediyor?
Anka ölümsüz bir kuştur. Kavurucu alevlerle yok etmeye çalışsan bile. Daima küllerinden yeniden doğar. İşte böyle.
Evet tabii. Bizi tekrar rahatsız etmek için döneceğini düşünemedim doğrusu. Anlaşılan son görüşmemizde işini bitirmem gerekiyormuş tamamıyla. Yazık oldu. Ama madem yeniden buradasın, işini bu kez çabuk bitirmekten mutlu olacağım.
Böyle bir şey olmayacak Doji. Seni yeneceğim.
Sen neden gidip Beyblade'ini metal ağzına tıkmıyorsun?
Ah!
Hadi!
Fırla!
Fırla Burn Fireblaze!
Hadi Dark Wolf!
Aa!
Aa!
Ah.
Evet!
Battle Bladers'ta yarı finalde ilk maç tüm heyecanıyla sürüyor. Reji ile Jinga arasındaki maçta hepimiz koltuklarımıza yapışmış durumdayız. Poison Serpent'ın tükenmez ataklarına bakalım Pegasus çare bulabilecek mi?
Pegasus!
Ha, ne kadar kaçarsan kaç, peşinde olacağım. İzle, izle. Ta ki sıkıştırana kadar.
Hadi fırla Pegasus!
Aa, olamaz. Pegasus havaya fırladı. Görünüşe göre bu...
Pegasus yıldız patlaması saldırısı!
Cenga özel hamlesiyle saldırıyor. Poison Serpent bu hamleyi karşılayabilecek mi? Maç bitebilir mi?
Al bakalım.
<laughs> Çok güzel. Böyle devam et. Kibirli yüzünü korkuyla dolarken izlemek istiyorum çünkü. Bunu gerçekten dört gözle bekliyorum Jinga.
Neler oluyor böyle?
İnanılmaz. Serpent birleşim çemberindeki 15 bıçakla saldırıya karşı koyuyor. Pegasus henüz ağırlığını koyamadı. Aa!
Aa, Jinga. Tek istediğim ağlayıp sızlanırken suratını görmek. Beyblade'in parçalanırken izlemek. <laughs> Aklıma geldikçe daha fazla bekleyemeyeceğim.
İşler kızışıyor. Serpent'ın pis yılan saldırısı başlıyor.
Serpent'ın bu tür saldırılarına maruz kalması çok riskli. Dönüş çemberi savunmadan saldırıya geçtiğinde Poison Serpent'ın gücü artıyor. Bu güçlü engel saldırısı bile tek başına çok zehirli. Hemen kaç Jinga!
Pegasus!
Pegasus kaçmaya çalışıyor ama Serpent peşine düştü. Vay canına! Serpent Pegasus'u yakaladı. Bir sağdan bir soldan, önünden ve arkasından dev bir yılan gibi etrafını sardı.
Sakın bırakma Pegasus.
Oh, Pegasus Serpent'ın saldırılarına engel olmayı başaramıyor. Yerinden kıpırdayabilecek gibi de değil.
<laughs> Korkudan hızla buz kesmeye başladın. Beni duydun mu Jinga?
Ha?
Korkun arttıkça sen de giderek soğuyacaksın. Duydun mu? Sonra sen ve Pegasus taşa dönüşeceksiniz. Beni anlıyor musun?
Taşa mı dönüşecekler?
Ne?
<laughs> Evet, doğru duydun. Taşa dönüşüp paramparça olacaksın.
O çok değerli Pegasus'la birlikte. <laughs>
Saçları yılan olan efsanevi Yunan canavarı Medusa'ya benziyor. Gözlerine bakan kişinin taşa dönüşeceği söylenir.
Hadi bana korkudan tir tir titrediğini göster.
Bu çok kötü Jinga. Reiji'nin söylediklerini dinleme yok say. Çünkü böyle sürerse başın dertte olacak.
Onu elinden kaçırma. Hadi Dark Wolf, hadi.
Her şeyi yak Burn Fireblaze!
Buna tabii ki izin vermeyeceğim.
Burn Fireblaze'in işi bitti.
Daha değil. Ben Phoenix'im. Sonsuz olan yenilmez kuş. Bu kadar kolay yenilmeyeceğim. Şimdi fırla Fireblaze!
Ha, çok güzel. Daha yeni başlıyoruz. Burn Fire Blaze'ini de tıpkı diğerleri gibi Eldrago'ya yem yapacağım. Dark Nebula organizasyonunun iyiliği için bu turnuvayı Rayuga kazanacak.
Gelecek önünde parıl parıl parlıyor.
Hı? Öyle mi?
Kenta, merak etme. Gerçek Beyblade'çi ruhunun boşa harcanmasına izin vermeyeceğim.
Beyblade ruhumu dedin. Nefesini bu saçmalıklarla tüketme bence. Böyle bir şeyin olmadığını sen de anlayacaksın yakında dostum.
O zaman dene de görelim. Bu kadar yeter. Özel hamle. Parlayan alev saldırısı.
Ha, saldırın bu demek. Dark Wolf! Özel hamle! Karanlığın uluyan örtüsü.
Oo!
Başardı mı?
Aa! Çok az kalmıştı.
Ucuz atlattı.
<laughs>
Sen neye gülüyorsun?
Lütfen affedin beni. Çok az kalmıştı lafını duyduğumda kendimi birden tutamadım, gülüverdim. Çok yazık ama çok az falan kalmamıştı. Anlaşılan Phoenix de bunun yeterince farkında zaten.
Phoenix!
Görünüşe göre henüz bütün gücüyle saldırmadı.
Olamaz ama neden?
Phoenix haklı. Şimdiye kadarki yalnızca ufak bir ısınma turuydu benim için. Artık işleri ciddiye bindirmeye başlamanın zamanı geldi. Burn Fireblaze ve değerli Beyblade ruhunla. Bir de Bahsettiğin parıl parıl geleceğinizle. Güneş bile önünde sonunda yanıp tükenecektir. Ama önce Phoenix'ini ateşe atma zevkini tatmaktan mahrum kalmayacağım. Hadi Dark Wolf! Hemen Phoenix'in işini bitir. Hadi şimdi yap bunu.
Aa!
<laughs> Çok güzel. Bebek gibi ağla. Patlayıncaya kadar bağır. Harika bir şey. <laughs>
Phoenix, neler oluyor? Bir şey yok. Wolf'un ataklarına karşı koyabildi.
Pes etmeyi hiç bilmiyorsun değil mi? Artık kaderini kabullensen iyi olur.
Saldırmak üzere.
Biraz daha dayan Burn Fireblaze. Ona nasıl parladığını göster.
Bunun hiçbir anlamı yok. Yıldızın ne kadar parlarsa parlasın üzerine her zaman bir gölge düşer. O da benim üstün karanlığım olur. Her şeyi kapla ve karanlığa dönüştür.
Burn Fireblaze!
<laughs> Karanlık seni daha rahat ve sıcak hissettirmiyor mu yoksa? <laughs>
İçimde kötü bir his var. Yoksa Kenta ile diğerlerine bir şey mi oldu? Jinga, bir an önce Serpent'ı yen. Reishi'nin emellerine karşı koy.
Şimdi ne yapmalıyım? Böyle sürerse her şeyi bir anda kaybedeceğim.
Neyin var Jinga?
Öyle bekleme, bir şeyler yap.
Nasıl hissediyorsun? Öylece kalıp paramparça olacağın anı bekliyorsun. Çok korkutucu, öyle değil mi? Üzgünüm. Benden korkup geri çekilememek korkunç bir şey olmalı. Çığlık atıp ağlamak istiyorsundur. Hadi, duymak istiyorum Jinga. Muhteşem çığlığını duyur bana. <laughs>
Korkmak mı? Korkmak mı dedin?
Ha?
Ben...
Olamaz. Sahada neler oluyor böyle? Jinga bir maçın ortasında ama hala kıpırdayamıyor. Tıpkı felç olmuş gibi. Yani bu maçı bıraktığı anlamına mı geliyor?
Jinga.
<laughs> Anladım. O kadar korktun ki kıpırdamaya cesaretin yok. Ama bu çok sıkıcı. Korkuyla buruşan suratını görmek istiyorum. Birkaç damla gözyaşı da fena olmaz yani. <laughs> Şimdi sana yalvarırım. O yaşlı gözlerine bana bir kez bak. Korktuğunu bana o üzgün yüzün gösterecek. Çünkü seni en çok korkutan kişi olmak beni mutlu edecek. <laughs> Hadi. <laughs> Hadi yap şunu.
<laughs>
Ha? Oh.
Jinga!
Hey, niçin gülüyorsun?
Ha? Niçin mi? Niçin mi gülüyorum dedin?
Hadi söyle.
Dürüst olmam gerekirse komik olduğun için dostum.
Komik mi?
Beni doğru duydun. Senden hem de hiç korkmuyorum. Korktuğum tek şey sana yenilmek olur.
Ne? Aa, aa.
Korktuğum tek şey final maçına çıkmayı başaramamak olur.
He? Final mi? Hepsi bu mu? Sana ölümcül zehrin tamamını vermeme rağmen söyle neden? Neden? Neden benden korkmuyorsun söyle?
Ölümcül zehrin riskliydi. Saldırı modu dönüş çemberim biraz işimi zorlaştırdı. Bir anda karşı saldırıya geçemeden köşeye sıkıştırıldım. Ama güçlü bir Beyblade'çiyle çarpıştığımda korkmaktan çok heyecanlanırım ben dostum.
Nasıl heyecanlanabilirsin?
Çünkü kendime geldiğimi hissediyorum. Sıkıştığım anda kaybetmeyi düşünmek hiç de bana göre değil. Mücadeleyi severim. İşte ben böyle çarpışırım. Bir darbe yetmezse 10 darbe yeter. 100 darbe yeter.
Hı?
1000 darbe yeter. Ne kadar gerekiyorsa o kadar. Oo.
Şuna bakın. Onca darbe alan Jinga değilmiş gibi şimdi de ard arda saldırılarda bulunuyor.
Evet, yapabileceğini biliyordum Jinga.
İşte tanıdığımız Jinga.
Oyun oynamayı kes. Senin korkudan tir tir titremen lazımdı, tamam mı?
Tipik Reiji hamlesi.
Hala gülüyor musun?
Evet, çünkü güçlüsün.
Ha?
Rakip ne kadar güçlüyse mücadele o kadar eğlencelidir. Böylece güçlü rakiplerin karşısında yenmek için bütün gücümü kullanma şansım oluyor. Ve bu harika.
Ben hiç eğlenmiyorum.
Sizi korku ve çaresizliğe düşürdüğüm zaman eğlenmeye başlarım ben. Hadi korkut beni. Korkundan öldür. Korkudan tir tir titret beni.
Bu çılgınca.
Dikkat et.
Kara hamle. Serpent zehir saldırısı. Fırla! Yok et. Paramparça et. Asıl korku derinliklerine işlediği zaman ne hissedeceksin görelim.
Gerçekten iyi bir fikir. Pegasus!
Aa, ne? Olamaz. Bunun anlamı Serpent'ın kara hamlesi.
Anladım. Bu bir ayna. Pegasus tıpkı bir yansıma gibi Serpent'ın hareketlerini taklit ediyor. Yunan efsanesine göre Medusa aynada kendi yansımasını görür ve taşa döner. Serpent'ın hamlelerini taklit ederek Pegasus Serpent'a karşılık veriyor.
O sea que quien recibe el daño es Poison Serpent.
¿Qué está sucediendo? ¡Esto no está pasando!
Y la mejor parte es que Pegasus no está usando todo su poder.
¡No sonrías! ¡No me veas con felicidad!
¡Aquí vamos! ¡Pegasus!
¡Basta!
¡Maniobra especial! ¡Creador de tormentas Pegasus!
¡Basta! ¡Aléjate! ¡No puede ser! ¡Yo soy el que está asustado!
¡Todo ha acabado! ¡Ginga avanza a la final de Battle Bladers! ¡Sí, amigos! ¡Lo logré!
Ese es Ginga, señores.
Una victoria, Ginga. Solo un paso más y te veré en la final. Solo uno.
¡Sí! ¡Muchas gracias!
¡Ginga! ¡Ginga!
¿Madoka?
¡Ginga! ¡Kenta y los demás están en problemas!
¿Ah?
Bat. Karanlığa daha da bat. Her şeyi yutan bu karanlık dünyadan seni hiçbir şey kurtaramaz. Hiçbir şey.
Mücadeleye devam et.
Phoenix, uyan! Yapabilirsin Phoenix!
Evet, haklısın. Karanlık ne kadar güçlü olursa olsun ışık onu delip geçer. Özellikle de o ışığın adına umut deniyorsa.
Hı?
İşte geliyor. Fireblaze, parlayan alev saldırısı.
Ha? Yoksa gördüğüm Sagittario.
Bu Sagittario'nun kırık parçası.
Olamaz.
Bu Sagittario'nun gücünün bir parçası.
Umudun ışığıyla karanlığı delip geç.
Heh. Neden hemen pes etmiyorsun? Wolf! Ah! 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 Ah!
İşte bu.
İşte burada. Gerçek. Gerçek Beyblade'çi ruhunun gücü.
Keşke senin işini Koma köyündeyken bitirseydim.
Koma köyünde mi?
Ha? Ha!
Kenta, Hiyoma.
Herkes iyi mi?
Ne?